Merhabalar, bu haftaki edebiyat sohbeti konu başlığımız nitelikli okurun kitaplığı nasıl olmalı, nasıl kütüphane yapacağız, nasıl bir kitaplık oluşturacağız, bunlardan bahsetmek istiyorum. Ben hangi düzende kitaplarımı sıralıyorum, nasıl bir düzenleme yapıyorum, bütün bunlardan konuşacağız. Ama ben öncelikle niye böyle nitelikli okur diyorum da, yani okurun kitaplığı demiyorum da niye nitelikli okurun kitaplığı diyorum. Çünkü hepimiz, bu benim için de geçerli ayrıca, okumamız, okurluğumuzun başlarında ilk kitap okumaya başladığımız o heyecanla her gördüğümüz kitaba bir nevi atladığımız dönemlerde tabii ki bir karmaşık bir okuma yolu tercih ediyoruz. Yani pek çok farklı eserden, farklı yazardan, beğendiğimiz beğenmediğimiz pek çok eser okuyoruz. Pek çok kitap okuyoruz. Çok farklı konulara ait, çok farklı dönemlere ait kitaplar okuyoruz. Ama ne zaman ki hep bu söylediğim nitelikli okur olma yoluna doğru ilerliyoruz, işte o zaman hem okumalarımız daha bilinçleniyor, hem daha artık bizim için doğru eserleri okumaya başlıyoruz. Ve buna istinaden de, buna yönelik de tabii ki güzel bir kitaplığımızın oluşması gerekiyor. Ona uygun bir kitaplığımızın oluşması gerekiyor ve bunun için de belli bir düzene ihtiyacımızın ihtiyaç duyuyoruz doğal olarak, böyle bir düzen ihtiyacı hissediyoruz. İşte bunu nasıl yapacağız? Yani biz o nitelikli okur olma yoluna girdiğimizde kitaplarımız artık daha kafamıza uygun, artık belli bir sistematik içerisinde tercih etmeye başladığımızda o zaman nasıl bir kitaplığa sahip olacağız kısmını bugün anlatmak istiyorum. Çünkü o okurluğumuzun ilk dönemlerindeki o karmaşık okuma kısmında her ne kadar tabii ki bir kütüphanemiz olsa bile o kütüphanede bir düzenin olması, o kitaplığın belli bir düzene ait olması çok da kolay olmayacaktır. O yüzden ben birazcık daha ileri bir dönem için sizlere e, bir e, kitaplık oluşturmadan bahsedeceğim bugünkü videomda. Şimdi e, nitelikli okurlukla ilgili çok fazla video çektim. Pek çok e, e, zaman nitelikli okurluktan bahsettim. Şimdi bu onların kitaplığından bahsedelim. Şimdi benim arkamda kitaplığı görüyorsunuz. Hepsi aslında belirli bölümlere ve belirli, belirli dönemlere ayrılmış bir kitaplık ve edebiyat ağırlıklı bir kitaplık. Ama her okurun da edebiyat ağırlıklı bir kitaplığı olmak zorunda değil. İşte tarihe meraklı olabilirsiniz, psikoloji kitaplarına meraklı olabilirsiniz, sosyoloji kitaplarına meraklı olabilirsiniz, araştırma inceleme kitaplarına meraklı olabilirsiniz veya edebiyata da meraklı olabilirsiniz. Bütün bunları benim öncelikli olarak önerim bölüm bölüm ayırmanızdır. Yani her bir rafa hangi farklı türleri okuyorsanız bunları bölüm bölüm ayırmanızdır. Ama benim gibi özellikle edebiyat ağırlıklı okuyorsanız da edebiyat ağırlıklı okuduğunuzda yapacağınız şey, benim tercihim, benim de burada gördüğünüz ki göstereceğim birazdan yaptığımı, dönem dönem, bölüm bölüm, tür tür ayırmanızdır.
Mesela şurada gördüğünüz benim e, Dünya Edebiyatı roman rafımın bir bölümü. Buradaki bölümün özelliği e, benim bin dokuz yüz elliye kadar, yani yirminci yüzyılın başlarından başlayıp bin dokuz yüz ellili yıllara kadar oluşan bir dönem. Yani Joyce'un işte Ulysses'ten ve Joyce'un kitaplarından başlıyor. Yani bin dokuz yüz yirmili yıllar diyebiliriz. bin dokuz yüz onlu yirmili yıllardan başlıyor. Ta ki şuraya kadar, işte Céline'e kadar geliyor. bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar gelen bir raftır bu. Bunu belirli bir düzen için yaptım. Yani böyle yapmamın bir temel nedeni var. Bir üst rafta ise Latin Amerika Edebiyatı ve Amerika kıtası Edebiyatı var. Yine dünya edebiyatından ki bu rafın özelliği burada da yine bin dokuz yüz yirmiler otuzlar var ama daha çok elli sonrası kitaplar ve büyülü gerçekçilik, işte Latin Amerika Edebiyatı'nın o bize getirdiği harikulade gerçek, büyülü gerçekçilik ve sonra Amerikan Edebiyatı'nın özellikle postmodern dönemin eserleri şu rafta bulunmaktadır. Yani gördüğünüz gibi bazen dönem dönem, bazısında da coğrafya olarak bile kitaplığında bir e, sıralama belirliyorum. Keza şu an göremiyorsunuz ama mesela aşağıda e, Fransız yeni roman rafım var ve Oulipo grubu rafım var. Komple bir raf, komple bunlara ayrılmış durumda. Çünkü Fransız yeni roman ve Oulipo benim özel çalışmalarım. Yani hem o dönemin yazarlarını çalışıyorum, hem e, o dönemin yazarları ve o türde yazmış yazarlar bana çok ilham veriyorlar öykü yazarken de. O yüzden ben onlara özel bir çalışmam var. Öyle de bir raf oluşturmuş durumdayım. Öyle de bir kitaplığında bir raf oluşturmuş durumdayım. Yani sizin öznel olarak neler yaptığınız, hangi tür okumalar yaptığınız da bir rafı belirlemek için, kitaplığı belirlemek için çok önemli. Ayrıca özellikle edebiyat okursanız da dönem dönem ayırmanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Keza şu an yine göremiyorsunuz ama benim mesela bir klasik dönem rafım da söz konusu. Keza şu an görebildiğinizden şu öykü rafım. Tabii hepsi, bütün öykü, öykü kitaplarım burada değil ama Decameron'dan başlıyor. İlk bilinen öykü kitaplarından bir tanesi Decameron. Ta ki işte yirmi birinci yüzyılda Türk Edebiyatı'nda Hakan Sarıpolat'ın, Kaba, Kaba Palamut'un, Çilem Dilber'in kitaplarına kadar, yani iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde çıkan e, Türk öykü kitaplarına kadar pek çok kitabı bulunduğu, e, öykü kitaplarının bulunduğu, sadece öykü kitaplarının bulunduğu bir rafım da e, burada görebilirsiniz. Yani işte roman, öykü diye ayırıyorum. Bir de kurgu dışı diye ayırdığım bölümler var. Şuradası da işte benim şu tamamen kurgu dışı edebiyat rafım. Burası karışık, hem kurgu dışı edebiyat var, hem burada sinema kitapları var, e, görsel sanat kitapları var. Burası karışık. Burası da komple yine kurgu dışı edebiyat. Gördüğünüz gibi iki buçuk raf kurgu dışı edebiyat, e, rafım var. Neden böyle bir bölümlendirmeye gittim? Çünkü kurmaca ile kurgu dışının ciddi anlamda bir ayrımı var ve bu ayrımı E, ben kendi kitaplığımda da yapmam lazım ki daha rahat bir okuma sağlayayım. Kitaplığıma baktığımda ne okuyacağım kısmında daha doğru bir okuma yapabileyim, daha rahat bir okuma yapabileyim diye yaptığım bir bölümlendirme kendi kitaplığımda bütün bunlar. E, hani ben kendimi hep böyle nitelikli okur diye ifade etmek istemiyorum. Bu biraz e, burnu büyüklük olur belki ama o yolda ilerleyen, yazan, yazmaya çalışan, işte yeni kitabım çıktı biliyorsunuz Kara Gergedan. O yolda da ilerleyen, hem yazarlık yolunda ilerleyen hem de e, nitelikli okurluk yolunda ilerleyen birisi olarak kendimi görüyorum. Gördüğünüz gibi kendi kitaplığımı düzenlerken de bunu oluştururken, bu tabii bir zaman aldı o kitapların oluşturulması. Böyle bir anda olmadı. Bir anda ben bu kitaplığı oluşturmadım. Zamanında bu kitaplıkta çok farklı kitaplar vardı. Sonra ben o kitapları verdim. E, bu kanalın ilk videosu da Bibliomani videosu. O kitapları komple verdim. Ve sonra ben yavaş yavaş kendi o nitelikli okurluğa uygun olarak, o yolda ilerleyen bir okur olarak yeni baştan bir kitaplık düzenledim ki tabii taşmış gidiyor burası. Altta da bir sürü kitap var görmediğiniz. Ee, işte yukarıdaki kitapları da görüyorsunuz. Sığmayanları da o rafın üstüne koyuyorum mecburi bir şekilde. Ama sonuçta burada bir aynen öykü yazar gibi, aynen bir kitap kurgusu yapar gibi, işte benim öykü kitabımda da bir kurgu var, öykülerin sıralanışı aynen kurgu yapar gibi. Burada da bir kitaplığımda da bir kurgu var benim. Yani bu sizin kendi kitaplığınızda da yapabileceğiniz bir şey. Ee, kurgulamak iyidir arkadaşlar. Kitaplığı kurgulamak da güzeldir. Çünkü kurgulamazsanız karışır. Bir süre sonra okumak istediğiniz kitapları bulamamaya başlarsınız. Bu çok büyük bir karmaşadır. Ha, öyle bir zaman gelir ki yanlışlıkla aldığınız kitabı tekrar satın bile alabilirsiniz. Yani böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz. E, pek çok okur kitaplıklarını farklı farklı sıralandırıyorlar. Kimisi işte harf sıralaması yapıyor isme göre. Kimisi yayın evine göre yapıyor. Ama bence benim fikrim ve benim uyguladığım yöntem e, döneme göre, e, türlere göre, genel türlere göre ayırmanın daha doğru bir yaklaşım olduğunu, kitaplıkta kitapları daha rahat bulabileceğimiz ve daha rahat bir okuma yapabileceğimiz anlamına benim açımdan geliyor. Yani şu rafa baktığımda modern edebiyatın bir önemli kitaplarını görebiliyorum en azından. Ben de bir işte bir çalışma yapacağım zaman, bir yazı yazacağım zaman veya video çekeceğim zaman veya işte yeni baştan bir okuma yapacağım zaman bu kitaplara tekrar dönüp tekrar bakabiliyorum. Bu sıralamada görebiliyorum en azından. Bu kronolojik sıralamaya göre dizmek de genelde yapmaya çalıştığım bir yöntemdir olabildiğince. E, bazen karışıyor tabii tarihler kronolojik sıralamada ama kitapları rafta da kronolojik sıralamaya göre dizmenin de bir avantajı var. Onu da yadsımamam gerekiyor. Onu da söylemeliyim. Yani siz kronolojik sıralamaya göre bir dizim yaparsanız kitaplığınızda bu da bir avantaj sağlayacaktır. Ama iş kurgu dışına geldiğinde işte o zaman da türlerin kendi içindeki maddelerine göre bir sıralama yapıyorum işte. Yazma ile ilgili kitaplar ayrı, işte postmodernizmi anlatan kitaplar ayrı. Yani şuradan başlıyor.
E, şuradan başlıyor postmodernizm, ta şuralara kadar gidiyor. Yani işte postmodernizmi anlatan kitaplar, İletişim Yayınları'nın bir dizisi var. Edebiyat eleştirileri, kuramları için bir dizisi var. O dizinin kitapları ayrı bir noktada. Teori kuram kitapları ayrı bir noktada. Yani burada da kendi türlerin kendi içindeki türlere göre, yani kurgu dışı edebiyatın kendi içindeki türlere göre yaptığım bir sıralamaya yönelik bir sıralama var. Kurmacada ise daha çok kronolojik sıralamayı takip etmeye çalışıyorum ve dönemlere göre elimden geldiğince ayırmaya çalışıyorum. Mesela Türk Edebiyatı roman rafında en üstte. Orada da e, ta işte yirminci yüzyılın başlarından başlar, sonlara kadar, bugünlere gelene kadar pek çok kitabın yer aldığı. İşte Nail Sırrı Örik de var, e, Çıkrıklar Durunca da var, e, Safiye Erol da var. Yani pek çok e, yirminci yüzyılın başlarındaki yazarlarla başlayıp sonlara doğru e, pek çok e, farklı yazarın var olduğu bir en üst rafımda da mesela Türk Edebiyatı roman rafım var. Yani demem o ki e, dönemlere, hatta dünya edebiyatı, Türk Edebiyatı diye de kendi aralarında bölerseniz çok daha rahat olur. Diyelim kitaplarınız az ve bir rafı dolduracak kadar da bir e, durumunuz yok. O zaman da yani rafı yarıya bölüp de yapabilirsiniz. İşte Türk Edebiyatı öyküyü yarısına yapıp kalan yarısını diyelim dünya edebiyatı yapılabilir. Keza işte bir kısmını Türk Edebiyatı roman, bir kısmını dünya edebiyatı roman yapılabilir. Böyle de bölümleyebilirsiniz. Veya ilk başta anlattığım gibi, yani benim gibi bir okur değilseniz, daha farklı türleri okumak istiyorsanız sosyoloji ayrı, tarihi ayrı, psikoloji ayrı, işte araştırma inceleme kitaplarının ayrı gibi farklı farklı bölümler yapabilirsiniz. Bunları yaparsanız çok daha konforlu bir okumanız olacak ve daha kolay bir okuma, kitap takibiniz olacak. Kitaplık da layığını bulacak bu anlamda. Yani kitaplığın amacı budur zaten. Sizin bazı kitaplara yeniden dönebilmenizi sağlamasıdır. Yani sadece burada süs diye böyle dizmeyiz. Bazı kitaplara yeniden döneriz. Bazı kitapların için tekrar, özellikle işte kurgu dışı kitaplarda tekrar içine bakıp tekrar araştırmalar yaparız. Tekrar okumalar yaparız. E bunun içindir ama bunun içinde de o kitapların düzenli yerleşmiş olması lazım. Düzgün bir şekilde bizim e, özelliğimize göre, takip sıramıza göre yapılmış olması gerekir ki biz bunları rahatlıkla okuyabilelim. Bir başka konudan bahsetmek istiyorum. Hazır nitelikli okurluktan ve işte kütüphaneyi nasıl yapmamız gereken dinden bahsediyorum. Şimdi e, olabildiğince farklı yayın evlerini takip etmeye çalışın. Bundan kastım hani çok uygun ucuz fiyatlara satıp da işte kitabın daha alt değerinde olup e, kitabı e, Dizgi hataları, bir sürü dizgi hatası veya çeviri hatasıyla yayınlayan yayın evlerinden bahsetmiyorum tabii ki. Yeni yayın evlerini takip etmeye çalışın. İyi yayın evlerini arkadaşlarınızdan duyduğunuz, kitap okurlarından duyduğunuz, işte benim gibi YouTuber'lardan duyduğunuz yayın evlerini takip etmeye çalışın ki kitap kültürünüz oluşsun arkadaşlar. Geçen hafta özel basımdan bahsettim. Yani özel basımın bahsetmemin bir nedeni vardı. Bu özel basımlar size bir kitap kültürü oluşturur. Veya sadece özel basım değil, farklı yayın evlerinden, farklı boyuttaki kitaplar, farklı şekillerdeki kitaplar, farklı ciltlemelerdeki kitaplar. Tamamen bunlar size bir kitap kültürü oluşturur. İlla yazar olmak zorunda değilsiniz benim gibi. Ama bir okur olarak da kitap kültürü oluşturmanız gerekli. Bunu çok net söyleyebilirim. Yani nitelikli okur olmak istiyorsanız o kitap kültürünüz olacak. Farklı fontlarda yazılmış, işte farklı kapak tasarımları olan, farklı şekilleri olan, farklı biçimleri olan kitaplara vakıf olmanız önemlidir arkadaşlar. Bu sizin hem kitap bilincinizi arttıracaktır, hem de bu kültüre sahip olmanızı sağlayacaktır. Görüyorsunuz mesela şu rafta özellikle görsel sanat kitapları da olduğu için o kadar farklı kitaplar, o kadar e, enteresan kitaplar var ki. Yani mesela bir kitap göstermek istiyorum. Lothar Müller'in Beyaz Büyü, Kağıdın Çağı adlı kitabı. Şöyle işte bir kapağı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani buradan bir e, ön kapakta e, farklı bir e, kitapla e, karşı karşıyasınız. Kapağın güzelliğiyle e, farklı bir yayın, yayın evinden, Koç Üniversitesi yayınlanan bir kitabı. Kitabın kendisi de zaten bu kitap kültürü için kağıdın, yani kitapların çıktığı şey, kağıdı anlatan, kağıdın çağını anlatan muhteşem de bir kitap. Yani kütüphanenize tavsiye ederim bu arada. Ama bu farklı boyutlardaki, farklı şekillerdeki, farklı çeşitlerdeki kitaplar size çok büyük bir kitap kültürü sağlayacaktır. Keza geçen hafta özel basında şunu gösterdim. Mesela bu açık sırtlar arkadaşlar. Açık sırta sahip işte e, Ahmet Hamdi Tanpınar'la Ara Güler'in e, Ara Güler'in fotoğraflarında Ahmet Tam, Hamdi Tanpınar'ın İstanbul yazılarından oluşan e, kitaplarından yapılmış, İstanbul alıntılarından oluşan bir güzel e, bir kitaptır. Dergah yayınlarından çıkan. Kitabı da göstermiş oldum. Bu kadar anlatıyorum tekrar. Aynı rüyanın içinde. Şimdi bu kitabın gördüğünüz gibi şöyle bir özelliği var. Yani kitap şu şekilde açık sırt olduğu için şu şekilde tutabiliyorsunuz bu kitabı. E, bu tabii ki bize bir kitap kültürü sağlıyor. Bu tarz değişik kitap. Tabii bu özel bir kitap, basım bir kitap ve gerçekten fiyatı çok yüksek. Ama sadece bunu böyle bu kitaplar için söylemiyorum. Yani illa özel basım olması da gerekmiyor. Farklı yayın evlerinden okumak, yeni yayın evlerini görmek, bu sayede başka yazarlarla tanışmak, başka e, yazım tarzlarıyla tanışmak bizlere bir okur olarak çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Bundan kendinizi esirgemeyin. Hep e, şunu çok duyuyorum. Bazı büyük yayın evleri var. Okurlar sadece bu büyük yayın evlerine güvenip onlardan kitap okuyorlar. Bu çok yanlış arkadaşlar.
İnanın bu çok yanlış. Adını dahi duymanız o kadar kaliteli yayın evleri var ki, o kadar güzel iş yapan, o kadar özel iş yapan yayın evleri var ki. Yani Koç Üniversitesi yayınlarından kaç tane, kaç kütüphanede kitap var ki? Ama çok güzel iş yapıyor Koç Üniversitesi yayınları mesela. Mesela aklıma gel- geliyor Deli Dolu Yayıncılık mesela. TUDEB'in bir alt markası. Çok güzel işler yapıyorlar. Keza Jaguar olsun, Helikopter yayınları olsun. Bütün bunlar yani daha e, sizin denk gelmediğiniz, daha az bilinen belki, aslında çok da az bilinen kitap e, yayın evleri değil mesela özellikle Jaguar, ama yine de pek denk gelmediğiniz yayın evlerinin çok güzel işler yaptığını görebilirsiniz. Ve bu da bizim dediğim gibi kitap kültürümüzü e, arttırıyor. Yani şu Norgung'un basımı, Ulysses basımı mesela çok özel bir, güzel bir basım yani. Özel baskı değil ama kitabı güzel basmış Norgung ve farklı bir hava katmış, farklı bir yapıya sunmuş. Zaten Ulysses özel bir kitap her şeyle gibi. Yani daha kütüphaneden gösterebileceğim size bir sürü kitap var bu şekilde. Ama bunu hani e, sürekli size kitap göstermek istemiyorum. Ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Önemli olan o kitap kültürümüzü arttırmamız. Kitaplığımızdaki yayın evi sayısını arttırmamız, yazar sayısını arttırmamız. Hani hep vardır ya, bir yazarı çok sevip bütün kitaplarını okumak. Evet, bazı yazarlar için çok çok sevdiğiniz, üstünde özel çalışma yapabileceğiniz, ben mesela benim için Sevim Burak öyledir. Özel çalışma yaptığınız, yazı yazdığınız gibi gibi. Bazı yazarlar için olabilir ama her yazarda da bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Yazardan gitmek veya işte Hasan Yücel dizisi tamam bende olacak. İşte İstanbul İş Bankası modern e, dizisinin tamam bende olsun, kitaplığında olsun gibi bir yaklaşım yerine farklı yayın evleri, farklı çeviriler, farklı kitaplar, farklı basımlar, gerektiğinde özel basımlar gibi kendi kitap kültürümüzü arttıracak eserlere yer vermemiz, kitaplığımızda yer açmamız bizim için çok fazla katkı sağlayacaktır. Son olarak bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani sadece kütüphaneyi dizmek değil, kütüphaneyi düzenlemek değil, bunun dışında da bu da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir kütüphanenin daha verimli açısından sizin kendi kişisel kütüphanenizi daha verimli açısından, açıdan kullanabilmeniz için. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.